Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dr. Games kanalı bugün de Basketbol Arena'nın videosuyla sizinleyim. Yeni sezon başladı. Bakalım neler bizi bekliyor. İlk başta ödülümüzü alalım. Sandıktan neler çıktı? Of. Kademe 4. Hadi bakalım. Hayır. Evet. Görüyoruz çok yakında turnuva daha başlamadı. Süperstar odasında yarışma başlamış. Şimdi hemen sezon biletine gidiyoruz. Şampiyonlar sezonu ödüllerine bakıyoruz. Önce toplayalım hızlıca. Evet. Şimdi bu burada 19 ürün, 7 pro kartı var, 3 süperstar kartı var arkadaşlar. Bakayım ne kadar diyor. 27 lira, 28 diyor. Şimdi ilerleyelim bakalım. Değerli bir şeyler var mı? Şu da aynı. Şu da aynı. Şu var. Bu ne? O öğrendiğin. Oh oh oh, çok kötü ya bu. Bunun için belki aldım. <laughs> Bu ne? Formaymış. Güzel. Ayakkabı. Bu yok muydu ya? Her bir jeton için %5 taraftar takviyesi kazan. Ha, bu iyi, sonuna bunu bırakmışlar. Sonuna geldiğinde güzel. Şurada ne var? Saçma olmuş. Yani çok güzel ödüller yok aslında. Bakayım bu. Yo, beğenmedim. Alırsam belki dediğim gibi neredeydi? Heh. Ama bu da vardı sanki. Ne yapacağız ya onu? En beğendiğim şey şu. Onun için de o kadar para ödemem. Maalesef. Etkinliklere bakalım. Daha fazla taraftar topla. Marketimizde yeni bir şeyler var mı? Evet, bunları kaldırmış, değiştirmiş. Kazı kazanlar değişmiş.
Bir süperstar odası mı başlasak ne? Hadi başlayalım arkadaşlar.
Alright.
Süperstar odasında arkadaşlar takımlar eşit. Ama yani normalde başka oyuncuyu bilmiyorum. Yanlış. Bir hareket. Oba. Saniyeler bekliyor. Biz biraz eğlenelim. Hoppa. Son sayıda ben aldım. Kusura bakma, bir kalp sana, bir kalp bana. Kazandın. Ödül falan yok mu? Ya yeter ama. Yokmuş. Ya ödülleri de çok saçma ya. Ne oynadık bunu boş boş. Evet, ben sadece sezon bileti için videoyu çektim. Sezon biletini işte yeni sezon başladı. 36 günmüş yeni sezon. İşte Özel sandıklar var. Şu şampiyon kostümleri var arkadaşlar. Özel ayrıcalıkları pek bir şey yok arkadaşlar. Özel hareketleri hiç beğenmedim. Asla beğenmedim. Çift el smaç kötü ya. O bir de olmuyor ki. Ben beğenmedim. Şimdi siz bilirsiniz. Belki beğendiniz. Şimdi bu var. Çift el asılı var. Falan. Başka ne var? Şu var. O asla beğenmedim arkadaşlar. Neyse. Takımımda da daha önceki videolarımda var. Onları kesinlikle tavsiye ediyorum izlemenizi. Koçlar artık yok. Sadece bir koç. Her takım eşit. Başka bir şey de yok. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Yani <laughs> abone olmadıysanız da abone olun rica ediyorum lütfen. Çünkü bir sürü video var. Basketbol Arena, Mobile Legends, Clash of Clans vesaire vesaire çok videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.